Ben de e, Galdirik miydi bunun adı?
Hı, Galdirik.
Hı.
Biz hiç e, bilmiyorum yani. Ha.
Doğrudur ya diyorum ya.
Hı.
Tabii canım, herkesin bilebileceği bir
Her yöre bunu bilmez.
Aynı evet.
şey.
Ha, hiç ilk defa.
İç, İç Anadolu'da farklı olur, Ege'de farklı, Karadeniz'de farklı.
Evet tabii. Hı hı.
Evet, ben de ilk defa yiyorum ama a, aynı şey, Nurhan Hanım'ın dediği gibi biraz sert
Burhan Hanım.
Hı.
Hmm.
geldi bana da. Ee, şey güzel, tavuk şeyi güzel.
Hı.
Beğendim yani.
Afiyet olsun.
Şeyi de beğendim.
Yani sert olmasaymış çok güzel.
Aslında bu haşlanıp da kuruluyor turşusu hani büyük bir tencerede.
Tadı, tuzu ama aralarında de
Bana sert gelmedi. Bana sanki böyle olması gerekiyormuş gibi
Yani evet
şey
geldi.
çok da haşlanırsa erir bu sefer zaten.
ha belki yani
Ya bu bir turşu değil mi sonuçta?
Hı, tabii turşu.
Yani ne kadar pişmesini bek...
belki böyle bir şey, şey oluyordur.
Ama bu kadar yani fazla pişmesini beklemeyin.
Hı hı.
Haşlama bir şey değil ki bu. Hani turşu.
Yani bayağı basamadım bile.
Hı.
Yani evet.
Basamadınız.
Ötekini bak bir çatal aldım. O çok güzel gitti.
Allah Allah.
O hoşuma gittiği için ikinciyi almadım. O da öyle olunca devam etmedim. Yani onu bitirecektim ben.
Serpil Hanım, katılıyor musunuz Nurhan Hanım'a? Böyle bir şeyi var galdirikle ilgili.
Evet, ben de ilk defa yedim. Ee, lezzetli geldi. Ama bilemiyorum, dediği gibi belki sert bir parça gelmiş olur. Bana gelmedi.
Bana da gelmedi.
Hı.
Bana da gelmedi. Hani olabilir.
Dün de tüylü gelmişti şey.
Ee,
Ne tüylü geldi?
Evet.
E, enginar pilavın içindeki.
Enginar
şey kılçık var.
Ha, kılçığı vardı. Evet, bize
Evet, kılçık.
Aha.
kılçıklı
gelmedi o.
He.
geldi.
Allah Allah.
Yani.
Ama konserve almış kız, nasıl geldi?
Olabilir.
Yani biz konserve almış, biz şeyini aldık, tazesini aldık.
Evet.
Yani
Ama seninki de tuzluydu.
tamam biz tuzlusuna şey yapıyoruz zaten.
Hı. Ama gerçekten bir tek sadece sa- sana geldi. Başka kimseye gelmedi. Hepsine sorabilirsin.
Olabilir, bak olabilir diyorum. Ha, şeye Emine Hanım'a da şey geldi, sert geldi.
Sert, evet sert geldi.
Bana da sert geldi. Bak Zuhal Hanım ne diyor? Yumuşaktı diyor. Serpil Hanım da yumuşaktı diyor.
Demek bir yerinde vardı kılçığı, o da Nurhan Hanım'a
Olabilir.
O
Ha, o da
denk geldi.
da ona gitti.
ikimize denk geldi.
Şansa. Hay Allah.
Yani hakikaten çok değişik. Yani çok hoşuma gitti. Bitirecektim ama işte o şeyden.
Bitirin, hepsi öyle değildir. Serpil Hanım buyurun, siz de dinleyin.
Yani incelerini yiyin gerçekten Nurhan
Dur bak
Evet.
Hanım. İncelerini yiyin.
şey yapayım.
Kalınlarını yemeyin.
Buyurun.
Lezzeti güzel, beğendim. İlk defa yediğimde ve tarifini de alacağım inşallah, ben de yaparım yani.
Ha ne güzel restoranınızda.
Evet, sunabilirim yani bazı şeylerin yanında. Ee, köz biber gerçekten güzel közlenmiş.
Güzel olmuş, evet.
Ee, dediğimiz gibi sarımsak tadını alıyoruz. Ceviz de çok güzel bir lezzet vermiş.
Vermiş ekstra.
Ee, tavuk ürünleri yemediğim halde e,
Ha evet. Aa evet.
Evet.
e, ama e, tavuğundan da aldım.
Neresini yediniz onun?
Hani tavuk gerçekten lezzetlenmiş mi diye hani baharatını şunu her şeyinden birer parça aldım buradan. E,
Siz kızarmaya mı başladınız?
<laughs> Biraz olur ama geçer, sorun değil.
Vallahi şuralarınızda bir kızarıklık.
Evet olur. Tavuk
Hmm.
Ay yediniz şimdi, beni korkutmayın.
ürünü aldığım zaman oluyor ama yok yok İla ilacımı içti.
İlacınızı içtiniz. Yemeseydiniz tavuğundan, beşamelinden alsaydınız.
Yok, fark etmiyor. Hafif bir kızarıklık yapıyor, geçiyor sonra. Hani ilacımı aldım.
Sanki hafif, tamam iyisiniz değil mi?
Evet evet, onlar iyiyim iyiyim.
Ama bir şey olursa söyleyin ha.
Yok. Yok, tavukta e, öyle hani e, ufak tefek kızarıklar olur.
Hı hı.
Bazen yüzümde olur geçer, kolumda olur geçer.
Evet, hafif bir pembeleştiniz.
Hani onlar evet oluyor.
Evet, şuramsı hafif
Değil mi?
E,
kızarıyor.
Şey, beşamel sosundan yediniz herhalde.
Tülay Hanım.
Başamel sosundan yedim. E,
Güzel olmuş, ben beğendim.
Siz de beğendiniz mi?
Ben de beğendim. Ha, o kızarıklığım ardı ardına iki kere aldığım için biraz hani hem çorbada tavuğu tadını aldım hem şeyde ama geçer.
Hmm. Hmm.
Bugün ben iki çeşit tavuk yemeği yaptım. Ama içlerinden bir tane kayınvalidenin tavuğa karşı alerjisi varmış. Ee, ama tabii ki ben menümü ondan önce hazırladığım için bundan haberim yoktu. Yani ama bu yarışmaya da katılıyorsanız yani bunlara katlanmak zorundasınız. Zaten kendisi de bunu bildiği için alerji ilacını almış. O yüzden sıkıntı yok.
Gerçekten beşamel sos harikaydı, başarılıydı.
Evet, güzel yaptık
Evet.
Evet, çok güzel olmuş.
beşamelini.
Hani ben e, beşamel sos zaten
Böyle tavuklu krep yaptılar, tavuklu böyle beşamelli falan ama peksimetli ilk kez yapılıyor bizim programımızda da.
Evet, yani çok değişik bir tat.
Peksimet hiç pek
Yani
Biz çok sık
rastladığımız bir şey değil.
hakikaten çok güzel.
yaparız. Çocuklarım çok sever, eşim sever.
Güzel olmuş.
Hı.
Güzel olmuş. Yani ben demin söyledim
Tülay Hanım,
Efendim, buyur
eleştirimi
ellerine sağlık.
canım.
zaten. Şu tabakta eleştirdiğim tek şey yan yana yapılması.
siz dün yorum yaptınız ya hani biber e, közlemesiyle. Ne farkı vardı acaba?
Hı hı.
Onu öğrenebilir miyim?
Ama ben çok kötü ağır bir yorum yapmadım bak. Hafif dedim ki hafif bir şey dedim ama dedim közle olan her şeyi severim ben.
Onun için mi dört verdiniz?
Ben dört vermedim.
Ay, pardon, onun için mi beş verdiniz?
E ben beş verdim gibi yani yine.
Hmm.
En yüksek puan çıktı şeyden, Tülay Hanım'dan.
Evet.
Serpil Hanım siz?
Evet.
Ne farkı vardı yani?
Ne farkı vardı? Ee, dedim o gün ben de hani buna güzel dedim. Çirk, ya o gün ben beğenmedim diye köz bibere bir şey söylemedim. Hani olması e, olması gerekir
Hmm, hatırlamıyorum valla.
Neden dört verdiniz o zaman?
gibi. Efendim?
Neden dört verdiniz?
Neden dört verdim?
Neden bana dört?
Ee, <laughs> neden dört verdiğimi söyleyeyim size.
Var diyorsun. Neden bana üç?
Ee, tatlısını beğenmediğimi söylemiştim.
Evet.
Ee, evet hani ana yemekte de hani et güzeldi, e, pilav da güzeldi ama diğer e, çorbayı biliyorsunuz biraz eleştirmiş, eleştir.
Pilavı da beğendiniz.
Ben hani söylüyorum.
Evet, eti de beğendin.
Eti de güzel
Eti de
Evet.
pişmişti, güzel pişmiş.
güzel pişmişti şimdi e, şey yapmayalım.
Eti ben de beğendim. Çok güzel pişmişti.
Hani belki biraz
Onun hakkı dört müydü acaba?
Değildi, yok.
e, değildi ama de,
Değildi değil mi Zuhal Hanım?
Değildi, değildi.
Evet.
be- belki
Düşük geldi.
Düşük geldi.
diyaloglarda bir şey yan yani diyaloglarımızda bağla gelininizle olan e,
Hı.
Siz de mi takıldınız oraya?
görüşmelerimizde biraz takılıyoruz herhalde hani yapı olarak.
Ha siz de bir özür dileyin falan diye. Özür diledi, onu da istemedi Nurhan Hanım.
Evet.
Özrünü de beğenmedi. Bana geçme dedi.
İşten pek gelmediği için.
Ha, samimi bulmadınız mı?
Samimi bulmadığım için yani.
Duygusu geçmemiş.
Pilavım güzel oldu. Yani kıvamı oldu bence şu anda. Pilavımdan memnunum. Tabii ki ben memnunum. Kayınvalideler için bu geçerli değil. Ya bir tek şey, Şen, Şengül Hanım da biraz sinirli. Onun dışında herkes çok iyi.
Vallahi özür dileyecek hiçbir şey yapmadı ama yine biz dile dedik. Yani büyüklerin saygısızlık yapma diye.
Tamam diledi ama işten söylemedi.
Ama siz e, yani çok bilmiyorum. Neden böyle yaptığınızı hala anlayamadım.
Yani
Anlamaya çalışıyorum ama gerçekten anlayamadım.
siz de bak benim gelinime söyledi. Bak şimdi ha, gelin gitti.
Servisler de gecikti herhalde.
Bak gelmedi daha
Ha, evet bunları
E,
almaya.
Ne?
alsaydı artık.
Kaç dakika oldu?
Elif.
Ben, sen benim gelinime seslen gel,
Hadi kızım. Anneler bekliyor.
Tamam söz e, tamam yapın, siz de konuşun.
gelmedi. Yani hepinize.
Hep ben konuşacak değilim, siz de konuşun.
Ha.
Siz de aynı masadasınız. Siz seslenin. Çağırın.
Şimdi işte söyledim. Yani o puanı hak etti, onu verdim. Şengül Hanım'ın gelini güler yüzlü, nazik davransaydı bunlar başına gelmezdi. Bugünkü gelin o da savundu. Benim gelinim de savundu.
Şengül Hanım'ın e, siniri genelde yani gelininin çok konuşması, e, kayınvalideleri kırması. O gelin öyle yaptıkça o daha çok sinirlendi. Herhalde geline bir şey diyemediği için bize yansıttı.
Bizi rakip gördüler. Gelinimi dişli gördüler. Biraz kıskançlık oldu. E, yemekleri değil, herhalde benim gelini puan verdiler. Öyle hissediyorum. Dün bizimkini beğenmediler. Bugün bir cevize bayıldılar.
Bu da tamam. Güvecime bakayım. Yanmış. Ay gitti. Gitti. Yemeğim gitti. Tamam, çok bir şey olmamış. Hemen bunu karıştırıyorum. Bir şey yok ya, gayet güzel olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.